Merhaba arkadaşlar. Soğuk bir Antalya sabahında erkenden çıktık yola tekrar. Hedefimiz Kızılot. Hedef balıklarımız sarkoz, levrek var. Bir haftadır balığa gidemiyoruz. Havalar çok soğuk, çok bozuktu deniz. Çok bulanıktı. Hatta şu an seralarda soba yakıyoruz. Sıfır derecelere yakın bir hava var. Ben, Bilal ve Recep'le beraber kısmetimizin peşindeyiz arkadaşlar. Canım sen şey yaparsın, bunu eklersin bunları. Arkadaşlar hava var ya buz gibi ama yine gireceğiz giyinmeye. İnşallah şey.
Bravo.
Arkadaşlar bugünkü nasip bu kadarmış. Levreklerimiz var. İki tane güzel levreğimiz var. Kefallerimiz var. Bunları vuruşlarını size de göstermek isterdim. Yalnız var ya pilimiz bitti. Bir dahaki sefer artık inşallah.